Değerli kardeşlerim, Mescid-i Nebevi'nin doğusunda ve ona çok yakın bir yerde bulunan mezarlığa Türkçe'de Baki Mezarlığı denir, Arapçada da Makbaratul Baki'a ismi verilir. Boş bir araziden ve çalıklardan ibaret olan bu alan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından mezarlık olarak tahsis edilmiş ve sahabelerden Osman bin Maz'un ve Esad bin Zürare buraya ilk defnedilen sahabelerden olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde "Men istata'a minkum en yemute bil medineti felyemut biha" buyurmuştur. Sizlerden herhangi biriniz Medine'de vefat etmeye gücü yeterse orada vefat etsin, ben çünkü kıyamet günü Medine ehline şefaatçi olacağım buyurmuştur. Bu yüzden yüzyıllar boyunca mücavirler, gönül ehli insanlar, Medine aşıkları son nefeslerini Medine-i Münevvere'de vermek istemişlerdir. Tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek bedenlerinin Medine'de defnedilmiş olması Medine'yi müstesna kılan unsurların başında gelir. Bir Arap şairi İzâ lem natib fî tîbetin inde tayyibin bihi tîbetun tâbet fe eyne natibu. Eğer bağrında en iyi bulundurmasından dolayı iyi şehir olarak adlandırılan Medine-i Tayyibe'de iyi olamazsak dünyada başka nerede iyi olabiliriz buyurmuştur. CENNETÜ'L Baki de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok yakınında onun bazı eşlerinin, çocuklarının, halalarının, teyzelerinin, amcası Hazreti Abbas'ın, torunu Hazreti Hüseyin'in, üçüncü halife Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ebu Hureyre ve Abdurrahman İbni Avf gibi Ehl-i Beyt'ten ve sahabenin ileri gelenlerinden birçoğuna ev sahipliği yapan bir mezarlıktır. Bu değerli konukları bağrında bulundurmasından dolayı başta ülkemiz Müslümanları arasında ve dünyada birçok yerde CENNETÜ'L Baki olarak e, isimlendirilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman bu mezarlığa gider, orada yatan müminler için dua eder, buranın ziyaret edilmesini de teşvik ederdi. CENNETÜ'L Baki günümüzde de halen Medine-i Münevvere'de definlerin yapıldığı bir mezarlık olarak bilinmektedir.